Ya arkadaşlar böyle sürekli birbirimize öküz gibi bakacağız mı ya? Tanışmayacağız mı?
Aynen abi, burası lise ya. Birazcık rahat olun.
Ya sonuçta liseye yeni geçtik. Utanıyoruz.
Ya olsun, sanki yabancı mı var?
Abi ben yabancı, ben yurt dışı geliyor. Harbiden varmış. Ben okumaya geldim.
Geldim. Bu bildiğin Karadeniz'de oğlum.
Ya ben çok heyecanlıyım da lise nasıl bir yer acaba?
Ablacığım elini niye yiyorsun? Acıktın galiba.
Ya arkadaşlar burası kreş değil mi?
Ne kreşi oğlum, lise burası.
Oğlum ben de diyorum niye hep koca koca adamlar var. Yanlış gelmişim, kreş sandım. Siz lise birsiniz değil mi?
Evet, lise birinci.
Ee, ne olmuş yani birinci sınıfsa? Ben lise dördüm. Sizden büyüğüm yani. <laughs> Öyle.
E yani ne oluyor lise dört olunca?
Üf, neyse ben gidiyorum. Benimle konuşabilmeniz için benimle aynı seviyede olmanız gerekiyor. Doğru, seninle konuşabilmemiz için beynimizi çıkarmamız lazım.
<laughs>